Amca dikkat et, suya basma. Oğlum korkma. Sağa zarar vermeyecek. Gel buraya gel.
Ön eline bir atayım ya.
Amca tutup alamaz mıyız ya?
Yok. Ne oldu? Ha. Amcan canlı yayın yapıyor. Ha. Tamam kapat hadi.
Hemen kameranın üstüne çıkın.
Bir şey yapmaz ya, alsak.
Ya o zaten yorgunluktan şimdi hayvanın şeyi şaşmıştır.
Kable kalsın. Kable kalsın tamam. Ha, tamam böyle böyle İsmail. Alma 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 alma. Devam et devam et.
Yürü ver ileri git. Dur dur, sana zarar vermeyecek, dur.
Dur oğlum dur.
Korkma korkma.
Korkma. Korkma.
Evet, olayın baş kahramanı Ali Öztürk. Kulak limanı üzerinde denize düşmüş ayı yavrusunu kurtardık.
Ama ya bırak, yukarı çıkma yazılı olur ha bu. <laughs> Bu ne kadar.
Kafasından şurada lan bu. Ha bizim çubuğu var şuraya. Balık yok hemen al gel.
Amca onu zapt etmez ki.
Adam hemen hemen hemen. Adam hemen.
Anlamadım.
Ha, balık yok.